Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selçuk.
Ben Buket.
Buket benim kız arkadaşım. Onunla beraber bugün 10 adet Pro Pack açacağız arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar ismimizin altındaki abone ol butonuna basarak abone olabilir, yandan bildirimleri açıp her videodan haberdar olabilirsiniz. Ve aşağıda bulunan beğen butonuna tıklayarak bize destekte bulunabilir ve buna benzer videoların daha çok gelmesini sağlayabilirsiniz. Umarım iyi renkli oyuncular çıkar. Yani güzel olur bizim için. Ve ayrıca ligimize katılmak için arkadaşlar 3-4 kişi kaldı. Her sürekli ligimiz yenileniyor. Yani ligimiz daha doğrusu aktif olmayan kişiler ligden çıkartılıyor. Buradan da işte yani daha doğrusu iki maç yaptık arkadaşlar. Başka liglerle ikisini de kazandık. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Ligimiz gerçekten kaliteli. Sürekli ligden hani giren çıkan değişiyor. Bazı kişiler tam hani oturtturamadık daha tam. Bunun için 2 milyon taraftarınız olması gerekiyor ve kalıcı olmanız ve sürekli maçları yapmanız gerekiyor. Ona göre değerlendiriyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım ilk paketimizi açalım. Umarım iyi bir oyuncu gelir. Yani beklentimin üstünde bir şey olur. Ben ilk paketi ben açıyorum Buket, öbür paketi sen açarsın, tamam. Al işte derdi yok geldi. İlk paketten derdi yok geldi. Al öbür paket sen aç.
Tamam. Açıyorum.
Hadi bakalım.
Tek tek açacağım. Daha heyecanlı oluyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Dur, dur. Aa, stoper geldi.
Ya.
Neyse 71'lik stoper geldi. Bir tane kaleci geldi. MLS kaleci. Al paketle sen aç bakalım. Hadi iyi bir oyuncu getir bakalım bize.
Gelmeyecek.
Hadi bakalım ne geliyor. Salı geldi. Kötü gidiyor şu an. Şöyle yapalım, belki bir faydası dokunur. Pro paket. Açıyorum bunu, ben açıyorum. Haydi bakalım iyi bir oyuncu. Sağdan başlıyorum her zaman gibi.
Kobe mi? Hmm.
75'lik Morris geldi. O iki tane şey geldi arkadaşlar. İyi oldu aslında. Bu paket sen açıyorsun. Hangi kaçıncısını açacaksın dur.
3.
3 3 aç bakalım 3'ü. Hadi iyi bir oyuncu. Böyle çok sessiz kalıyorsun videoda. Biraz konuşsan aslında güzel olacak.
Oyundan fazla anlamadığım için konuşmuyor olabilir miyim?
Bak ben sağdan açıyorum. Sen de sağdan aç, tamam mı bir sonrakine?
Tamam.
Sağ kanat Oscar. Hiçbir şey gelmedi. Kaldı 4 paket. Haydi bir iyi bir oyuncu ver bize iyi.
Niye böyle yapıyorsun?
Ya belki taktik olur bir şey olur diye öyle yapıyorum.
Hadi sağdan açıyorum.
Hadi. Takım arması geldi. Valla parasını karşıladı aslında var ya paket. Hatta ciddi ciddi karşıladı. Al bir tane, al, kalan üçünü de sen açacaksın.
Tamam.
Ama paketleri de yorumla yani ne geleceğini. Hadi bakalım. Oyuncular anlıyor musun anlamıyor musun bakalım be. Şimdi ortalama paket mi iyi paket mi?
Tamam. İyi mi? Ortalama mı bu?
Valla sen bileceksin.
Ortalama bence.
Niye?
Ne bileyim.
<laughs> Niye? Söyle bakayım be.
<laughs> Genelde 70'lik oyuncu çıkmıyor mu zaten?
Bir tane çıkıyor 70'in üzerine.
66'da çıktığı için iyi bir galiba bu.
Hayır. Bir tane altın çıkıyor. İki tane gümüş, iki tane bronz çıkıyor. Yani 70, 70.
Normal.
Şimdi elit de gelebilir yani kırmızı oyuncu da gelebilir, 70'e gelebilir. Yani MO gelmiş.
Yani
75'in üstünde forvet oyuncuları paketi karşılıyor. Hadi bakalım aç bakayım şundan. Niye? Öyle bir hışla basıyor ki arkadaşlar. Telefon ekranı kıracaktı ya. Evet. Yarışmacımız Yaşar. Hadi elit gelecek bak, takıldı bak. Oha jet gibi açtı yalnız, niye? Hadi gelecek gelecek. Ben inanıyorum.
son paket <laughs> bence gelmeyecek.
Sana paket gelecek hadi lütfen.
Sen aç.
Ben mi açayım?
Evet.
Hadi açıyorum. Son paket. <laughs> İyi bir oyuncu ver bize. İyi. Abi şaka gibi ya. İlk paketten yaptıkları şey ayıp ya. Çıkanlara bakın arkadaşlar. 10 adet Pro Pack açtım, hiçbir şey çıkmadı. Çok gıcık bir şey oldu ya.
Saat de önemli değil mi? Genelde gece 12'den sonra falan açıyoruz diyorlar.
Valla sen de yorumları bayağı okuyorsun. Bizim <laughs> Facebook grubunda paket olunca yorumları falan okuyor. Arkadaşlar şöyle yaptığımız paket çekmek için, yani paket almak için orta saha oyuncularımdan şey yaptım, sattım falan böyle. Sizin için hepsi defans oyuncularını falan sattım. Bu videonun devamını kendim evde çekeceğim arkadaşlar. Birkaç paket daha açacağım evde. Size şöyle göstereyim, ne yapabiliriz şimdi. Ya, pazardan satılmış oyuncularımız var mı bakalım. Bir sürü oyuncu sattım arkadaşlar. 83'lük şeyler falan sattım MLS'ler sizin için. Bunları satıp ayrıyeten kaleci de satacağım arkadaşlar. Paket videosu çekeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun devamında görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, video kaldığım yerden devam ediyorum. Tek başıma çekmeye hani o an elimdeki olan paketlerin hepsini açtım. Ve şu an 13 tane Pro Pack açacağız. Bir tane elit gelir mi bilmiyorum çünkü 70, 80, 88 Coutinho bu saatlerde çıkmıştı bana. Geçen hafta bu saatlerde çıkmıştı. Oyun sesini biraz kısalım. Çok fazla ses geliyor.
Çünkü Coutinho bana bu saatlerde çıkmıştı. <coughs> Haydi yey. Haydi yey. Ronaldo çıkar mı? Düşünsenize Ronaldo çıktı, tamam bitti. Her şey karşılar Ronaldo. Efsane olur Ronaldo. Santrafor Quagliarella. Abi güzel bak, iyi form oyuncu hem de. 79'luk gayet iyi, gayet iyi. Fiyatına bakarız. 79'luk olduğu için bence fiyatı fazladır. Paketleri açtıktan sonra bakalım fiyatlarına. Her zaman gibi klasik bir sağ bir sol, bir sağ bir sol açıyorum. Şimdi hepsini birden açacağım. Haydi kaç tane paket açtım, hiçbir elit gelmedi. Abi gelmedi gene. Haydi kaldı 9 paket. İyi bir oyuncu, iyi bir oyuncu iyi. İyi ver bize iyi bir oyuncu. Abi gelmedi, gelmedi. Hadi ya, hadi ya. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor. Ama bana Coutinho Perşembe günü çıkmıştı arkadaşlar. 17 Kasım Perşembe günü çıkmıştı. Santrafor geldi. Sol orta saha geldi. İki tane altın oyuncu geldi. Haydi yey. Umutlarımız devam ediyor. Haydi. Hadi yey. 70'lik geldi. Sol bek geldi bir tane daha. Kaldı 6 paket. EA. Lütfen. Lütfen bir elit. Lütfen bir elit EA. Embolo geldi. 74'lük Embolo geldi. EA ver bize bir elit lütfen. EA o kadar paket açtık. Haydi. Haydi geliyor. Hissediyorum. Baştan geldi. Abi küfür edermiş gibi baştan nedir ya? Haydi EA. <clears throat> İyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Stoper. Stoper geldi abi, stoper geldi. İçime doğdu stoper diye ya. İyi bir oyuncu ver. Lütfen. Abi 72'lik çıktı ya. Ver bize bir LTA. Lütfen hadi. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Abi gelmedi. Son paket. Son paket, son paket böyle yapacağım arkadaşlar. 3 kere yapacağım. Haydi ver bize bir elit. Abi 74'lük SKB çıktı ya. Hiçbir şey. Şu oyuncuların hepsi hiçbir şey etti arkadaşlar.
Bu paket açmaya devam edeceğim arkadaşlar. Videonun öbür kısmında yani 3 ayrı videoyu birleştireceğim. Bir sonraki kısımda görüşürüz. Evet arkadaşlar, aldık paketleri. Haydi. Aldık paketleri. Video gün içinde parça parça geliyor arkadaşlar. Yani farklı zamanlarda kaydediyorum. Haydi. İyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Lütfen iyi. 70'lik sağ bek çıktı. Sol bek çıktı. Haydi. İyi bir oyuncu istiyorum. İyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. İyi bir oyuncu. Thomas geldi. Thomas geldi. Simonin geldi abi. Santrafor. Abi çok kötü. Şu an moralim bayağı bozuldu arkadaşlar. Bayağı bozuldu yani. Hiçbir şey çıkmıyor. Planlardan bakayım bir seçkinlere, şeylere. Yokmuş zaten. Bakayım tamamlanıyor mu? Tamam, tamamlanıyor da altını açalım bir tane. <coughs> Arkadaşlar hastayım. Kusura bakmayın lütfen. Haydi. O Rabiot falan arkadaşlar sattım. Bir iki paket açtım falan çıktı. Diğer oyuncular sattım falan. Haydi. Ver bize bir oyuncu. Ver bize abi. 70'lik sol orta saha nedir ya? 70'lik sol orta saha nedir ya? Haydi. Ya abi hiçbir şey çıkmadı. Battık. Ne geliyor? Geliyor. Bakan bu. Bakan bu geldi. Bakan bu geldi. Sevinemedim. Bakan bu geldi. Bakan bu geldi. Efsane. Bakan bu geldi. Efsane. Tamamdır arkadaşlar. Yaklaşık 30 paket açtım herhalde. Bakan bu geldi. Efsane arkadaşlar. Cedric Bakambu. Haydi bakalım. Bir Pro Pack daha. Bir Pro Pack daha. Santrafor Caicedo geldi. Caicedo. O da iyidir lan. O da iyi iş yapıyor arkadaşlar. <clears throat> Haydi iyi. Ver bize. Ver bize iyi. Bir elit daha istiyorum. Haydi iyi. Ver bize bir elit daha. Ah be. Çıkmıyor. Altın oyuncu. Williams geldi. Stoper geldi. Haydi elitten ne geliyor? Elitten ne geliyor? Ne geliyor? Piatti geldi. 83 Piatti. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Sesim şu an gidiyor. Kusura bakmayın. Boğazım gıdıklanıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer videoların daha çok gelmesi istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Turn the fucking bass up.